Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okuma serimizin ellinci bölümünün ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. İlk videoda hatırlayacağınız üzere Tevfik Bey tarafından İsmet Paşa'ya yazılmış bir yazıyı okumuş idik. Bu videoda da İsmet Paşa'nın Tevfik Bey'e cevaben yazdığı yazısını birlikte okuyacağız. Belgemiz hat itibariyle İsmet Paşa'nın el yazısı ve nispeten zor seviye bir belgedir. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden belgemizi okumaya geçelim. Şöyle bir girişi mevcut. Tevfik Beyefendi'ye şifre. Alfabenin ve buna müteallik mesailin bir an evvel Gazi Hazretlerine takdim olunmasını takip etmekteyim. Heyet azası vesaik ile İstanbul'dadır. Falih Rıfkı Bey de bugün orada bulunacaktır. Kendisine de rica ettim. Temasta bulunup tehire mani olmanızı sizden de bilhassa rica ederim efendim. Şöyle bir tarih mevcut. Fi yirmi dokuz Temmuz sene bin dokuz yüz yirmi sekiz ve İsmet Paşa'nın imzası. Onun altında ise gördüğünüz üzere bir şifre olarak bu müsvedde tutulmuş idi. Kapadım denilerek fi yirmi dokuz Temmuz'da bu yazı kapatılarak karşı tarafa gönderilmiş. Altta da kuvvetle muhtemel yazıyı kapatıp karşı tarafa gönderen memurun imzası görülüyor. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.